Merhaba arkadaşlar. Geriatrik Hematoloji Dernek binasından selamlar. Türkiye bildiğiniz üzere hızlı şekilde yaşlanan bir toplum. Sanıyorum ki dünyada en hızlı yaşlanan toplum yarışmasında ilk sırada alacağız. Bu ne anlama geliyor? Türkiye'de bugün itibariyle 8 milyon civarında 65 yaşını geçen vatandaşımız var. Biliyorsunuz hematolojik kanserler yaşla artıyor. Örneğin 65 yaş altında KML görülme oranı 100 binde 1 iken 65 yaş üstünde bu rakam 100 binde 10 oluşuyor. Yani bir kabaca taslak Türkiye'de yeni tanı KML hastası 65 yaş üstünde 800 adet bekliyoruz. Bunun ne önemi var? Düşük görünüyor ama 20 yıl öncesinde tüm dünyada ve Türkiye'de KML kronik faz hastalığında kesin tedavi alojenik kök hücre nakliydi. Biz de bu çalışmaları yapıyorduk ama başarımız %60 civarında. Ama komplikasyonlar çok fazla, yaşam kalitemiz bozuk. Ama 2000 yıllarında tirozin kinaz inhibitörünün Türkiye'ye girmesiyle beraber hastalarımızda yaşam kalitesi, yaşam süresi uzamış. Ve bu rakam %90'ın üstündedir. O zaman bizi şu anda çok sayıda bir KML hasta ordusu bekliyor. Çünkü alojenik nakiller artık çok yerlerde kaldı KML için. Evet, Geriatrik Hematoloji Derneği de prensip olarak kişiselleşmiş tedavi ve hedeflenmiş tedavi yöntemlerini uygulayarak hastalarımızın hak ettiği tedavi vermeye çalışıyoruz. Evet, hedeflenmiş tedavi, madem ki BCR-ABL'nin yol açtığı 210 kilodalton tirozin kinaz kemik iliğini uyardığına göre acaba buna karşı bir inhibitör var mı? Var arkadaşlar. Artık birinci sıra, ikinci sıra, hatta üçüncü sıra tirozin kinaz inhibitörlerimiz mevcuttur. Ve Türkiye Cumhuriyeti sosyal devlet olarak da bu ilaçları hastalarına ücretsiz olarak vermektedir. Burada yapmamız gereken hangi hastaya hangi tedavi yapacağız? Neden önemsiyoruz? İkinci ayak neydi? Kişiselleşmiş tedavi.
Biliyorsunuz yaşla komorbidite artıyor. Yani bu hastalarımızda kalp, karaciğer, böbrek, beyin ve mide bağırsak sorunları olmak üzere yanında çok fazla miktarda hastalık görüyoruz. Yapılan bir araştırmaya göre bir tane komorbid hastalık %80'ler civarında. O zaman biz bunlara yönelik acaba vereceğimiz ilaçların yan etkilerini kontrol edebilir miyiz? Veya ilacın kullanmış olduğu ve ilacın yol açmış olduğu bir takım yan etkileri biz düzenleyebilir miyiz? İşte arkadaşlar buna yönelik kişiselleşmiş tedaviyi Geriatrik Hematoloji Derneği çözmeye çalışmaktadır. Buradaki amacımız ulusal seviyedeki olan bu başarıyı uluslararası düzeye kadar çıkartmak lazım. Ben hatırlıyorum ilk Türkiye'deki KML kronik çalışması 9 milyon ünite interferon her gün ve 20 miligram arasi 10 gün veriyorduk. İFNARAK dediğimiz protokol. Ve gerçekten bu çalışmaları uluslararası düzeyde yayınlamıştık ve çok büyük başarıda düşündük. Ama gördük ki tam remisyon